Dostlar merhaba. Yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle bir rig kurulumu yapmayacağız. Onun yerine hemen şu arkamda çalışmakta olan bir abimize ait rig'e ekleme yapacağız. Neyle ekleme yapacağız? Hemen şu yanımda görmüş olduğunuz rx6800 XT modeliyle yapacağız. Bugüne kadar senenin başından beri bir hayli rig kurduk. Neden o ekran kartlarını birer birer tanıtmadım? Bunu tanıtma gereği duydum sizlere. Onun da sebebi şu. Bu arkadaş, bu canavar sıvı soğutmalı sevgili arkadaşlar. Yani sıvı soğutmadan kastım nedir? Birazdan kutu açılışında ve incelemede de göreceksiniz. Bir radyatör söz konusu. Onun üstünde fanlar söz konusu. Ekran kartının çiplerinin üzerindeki bloklarda sıvı dolaşıyor. Özel bir sıvı dolaşıyor ve bir radyatöre gidiyor ısındıkça. Orada soğuyup tekrar geri geliyor. Vakumlu bir şekilde sistem dizayn edilmiş. Sonsuz bir döngüye sahip. Enteresan olduğunu düşündüğüm bir ekran kartı. Sizlerle kutu açılışını yapmak istiyorum beraber bu arkadaşın. Ve neler var neler yok, nasıl bir cihaz, bunları da size göstermek istiyorum. Şimdi hep birlikte kutu açılışına geçelim. Bakalım nasıl bir şeymiş. Evet arkadaşlar, kutu açılışına geçebiliriz. Henüz bir stüdyo ortamı kuramadık. Karınca kararınca imkanlar dahilinde bu tanıtımları yapıyorum sizlere arkadaşlar. Bu da videonun girişinde size bahsetmiş olduğum AMD Radeon serisi rx6800 XT sıvı soğutmalı modeli. Şurada resminde görebilirsiniz. Bunu şöyle müsaadenizle artık açalım. Burada güvenlik etiketleri var. Bunları kontrol amaçlı açmıştık biz. Kart her ne kadar sıfır olsa da içinden bol miktarda sticker çıkıyor. Size kendinizi özel hissettirecek nitelikte Rock Strix, kablo bağları vesaire ne dersiniz artık. Bunlarla çok ilgilenmiyoruz. Asıl amacımız mining'e dalmak. Bir adet kitapçık çıkıyor. Bunları böyle kenara koyuyorum. Kitapçıktan kastım da şu. İçinde bazı materyallerin olduğu, dokümanların olduğu. Mesela şunlar kitapçık. Okumak isteyenler okuyabilir. Teşekkür ediyor bize bu kartı aldığımız için. Böyle bir kart. Bunu böyle gösterirsiniz FBI diye. Sıvı soğutmalı kartım var diye. Onu koyduk kenara. Şöyle bu da yine tribünlere oynayan bir ilave parça olabilir. Burada kablo bağları, yine kablo kelepçeleri montaj etmeniz için, montaj esnasında zorlanmamanız için gelen parçalar. Kutuyu kaldırıyoruz şimdi kenara.
Şöyle gördüğünüz gibi güvenlik etiketleri var. Bu bantların özelliği nedir? Ekran kartı alırken de aklınızda olsun. Bu bandı çıkardığınız zaman yarısı burada kalıyor. Kimse sizi kandırmasın. Sıfır ekran kartı ya da hiç açılmadı demesin. Bu bant açıldığı anda şurada izi kalır. Bunu da dipnot size söylemiş olayım. Evet dostlar, beklenen an geldi. O kadar ekran kartı kurcalamama, kurmama rağmen pek artık etkilenmiyorum. Ekran kartlarını vesaire hepsini aynı görmeye başladım. Ama bu tasarımıyla olsun, teknolojisiyle olsun beni de heyecanlandırdı işin doğrusu. Gayet güzel görünüyor. Şuralarda naylonlar var. Onları montaj esnasında sökeceğiz. PCI'ye koruma takmışlar. Ne anlatılabilir bu karta dair? Şuradan sıvı boruları geliyor. Az önce de videonun girişini anlatmıştım. Şöyle göstereyim size. Bir adet radyatör. Bu radyatör ne işe yarıyor arkadaşlar? Bilmeyenler için söyleyeyim. Yine söylüyorum. Bu ekran kartın chipsetlerinde böyle bloklar var. Suyun ya da sıvının diyeyim artık. Su demeyeyim, ne olduğunu bilmiyorum içinde. Ona giriyor, ısınıyor ve buradan gelip bu radyatöre geri dolanıyor. Buradan içeride şu kanallar vasıtasıyla görüyorsunuz 1, 2, 3, 4, 5, 20 tane kanal var. Buradan dolaşıyor. Tekrar soğumuş halde sisteme geri gidiyor. Sevgili arkadaşlar. Bu fanlar çalışırkenki videolarını da atarım muhtemelen sistem üzerinde. RGB LED kontrollü, LED ışıklı fanlar. Bu şekilde bir tasarımı var. Bunu en son sisteme bağlayıp sizlere de göstereceğim ne olduğunu, ne bittiğini, kaç MH'de kazdığını. Bu cihaz da böyle bir cihaz arkadaşlar. Burada da bir fan var ama bu neyi soğutuyor çok emin değilim. Bugün biraz da yorgunum. Yoğun bir gün geçirdim. İsterdim daha detaylı bir video çekeyim. Bu kartı düşünenlerin bir fikir sahibi olması açısından kısa bir video çekeyim dedim. Sistemde çalışırken ki videosunu da eklerim. Işıklar saçarken renkli renkli ve videoyu toparlamış oluruz. Kutu açılışımız da böyleydi.
Evet arkadaşlar, montajımızı bitirdik. Sıra geldi makineye marş basmaya. Bakalım bizim sulu arkadaşımız, sıvı soğutmalı arkadaşımız nasıl bir görüntü verecek bize. Tabi bu arada şu jelatini çıkarmayı ihmal etmeyin. Ben gerekli ayarları yaptıktan sonra, çalıştığını gördükten sonra çıkaracağım. Arka plakette de bir tane vardı. Onu çıkardım. Bunu da çalıştığını gördükten sonra başlatacağım. Şimdi daha önceden yaptığım BIOS ayarları neticesinde tek yapmam gereken Power Supply tuşunu aktif etmek. Bakalım ne şekilde bir görüntü veriyor. Tekrar söylüyorum. 3, 2, 1 başlatıyoruz arkadaşlar. Fanlar yanar dönerli gördüğünüz gibi. Kartın üzerinde de şu şekilde bir şey var, ışık var. Buradaki fan dönmüyor haliyle. Şu fanı tekrar göstereyim. Işıkları kapatayım. Biraz daha iyi görün. Fanlar durdu arkadaşlar. Şimdi tekrar başladı. Makine muhtemelen kazıma girdi. Ama şu anda bu kartın tuning ayarlarını yapmadığım için biraz tabi saçma sapan çalışabilir. Birazdan bunu da yapacağım. Her şey normal görünüyor. Bu videoda burada sona erdi. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Esen kalın. Allah'a ısmarladık.